Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni kanalımız Halit Kurdal'la çok güzel bir videoda karşınızdayız. Bugün darbuka yapmayı öğreneceğiz. O yüzden darbuka çalacağımız için darbukanın kötü yanlarını ve iyi yanlarını anlatacağım. Yani bunu bazılarınız biliyor, tamam bunu biliyorum. Bilmeyenleriniz için bunu anlatıyorum. Gitar da yapmıştık diğer bölümde. Şimdi darbukaya geçtik. Evet arkadaşlar, birinci bölüm. Darbukaya vurulmak istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Çünkü buradan ses çıksın ki ses dalgaları yayılsın. He bak, şöyle yaparsan, şöyle kapatırsan diyorsun değil mi? Yani böyle davullarda da oluyor. İşte bu da davul gibi. Eskiden bunu davul gibi kullanıyorlarmış. Yani o yüzden böyle kapatmıyoruz bunu. Bak şöyle şuranın koltuk altına koyuyorsun. Şuradan tutuyorsun. İkinci ders. Darbukanın özel yeri. Şurası. Darbukaların hep burası açık kalmak zorundadır. Darbukanın özel yeri şurası. Elimin gittiği yer. O yüzden şuraları çok önemlidir. Buraya vurdunuz mu ses dalgaları buradan inceliyor, büyüyor, çıkıyor. Sonra ses geliyor. O yüzden. İkinci dersteyiz hala. Şu kolunuzu buraya soktuğunuzda anneniz babanızı söyleyin. Çünkü tonton arkadaşlarımız varsa bu kolu içeride kalır. O arkadaşlarımız işte böyle bir darbukaları varsa sokmasınlar. Yani mesela diyelim benden de tombişleri var. Şuraya şöyle elini sokuyorlar. Aa çıkmıyor diyorlar. Bunu böyle çıkartırken yapamıyorlar. Neden? Çünkü elleri çıkamıyor. Yani mesela şu darbukanın şurasına şey eşyalarımı koyayım da şey yapayım da sonra çıkartamadınız. Ah çık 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 topladınız, çıkartamıyorsunuz. İşte bu çok kötü bir haber. Üçüncü ders. Darbukanın tutuşu. Darbukanın tutuşunu böyle yapmalıyız. Şuradan tutuyoruz. Böyle. Böyle. Arkadaşlar, yeni bir videoya karşınıza yine çıkacağız. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğenmeyi de unutmuyorsunuz. Ve like'ınızı yapıştırın ve görüşürüz.